Evet, polis haftası etkinlikleri kapsamında Kahta ilçesinde de bugün bir etkinlik düzenlendi ve ortaokul öğrencisi, öğrencileri ile genç ressamlar polis için çiz etkinliği düzenlediler.
Adıyaman'ın Kahta ilçesinde polis haftası nedeniyle genç ressam Habib Sivil ve Girne Ortaokulu öğrencileriyle birlikte Polislerimiz İçin Çiz etkinliği düzenlendi. Polis haftası kapsamında Girne Ortaokulu'nda yapılan etkinliğe öğrenciler polisleri unutmayarak polislerin çeşitli resimlerini çizdi. Genç ressam Habib Sivil'in çizmiş olduğu şehit polis Fethi Sekin'in portresi ise büyük ilgi gördü.
Fırça darbemiz de gayet iyi.
Girne Ortaokulu öğrencileri tarafından çiçeklerle karşılanan İlçe Emniyet Müdürü Vekili Durmuş Ali Özkan, öğrenciler tarafından hazırlanan portre ve kuru boya çalışmalarını büyük bir hayranlık içerisinde inceledi. Polislerimiz için Çiz etkinliğiyle polis haftasına dikkatleri çekmek istediklerini söyleyen Girne Ortaokulu Müdürü İbrahim Kökpınar şunları kaydetti.
Polis teşkilatımızın yüz yetmiş ikinci yıl dönümü münasebetiyle bir sanatsal etkinlik yapmak istedik okulumuzda. Hem öğrencilerimize polislik mesleğini tanıtmak hem de bu haftaya dikkatlerini çekmek istedik. Etkinliğimize okulumuz öğrencileri ve eski öğrencim Habib Sivil'le beraber bu çalışmayı gerçekleştiriyorlar. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bundan sonraki yıl dönümlerde şehitsiz yılların ülkemizde olmasını temenni ediyorum. Ee, ülkemizde huzur, barışın gelmesini temenni ediyorum.
Etkinliğin sonunda Kahta İlçe Emniyet Müdürü Vekili Durmuş Ali Özkan, genç ressam Habib Sivil'e plaket takdim ederken, toplum destekli polisler tarafındansa etkinliğe katılan yedi öğrenciye katılım ve teşekkür belgeleri verildi.
Siz ve çalışma arkadaşlarınıza teşekkürümüzü böyle bir plaketle bildirmek istedik.
Aslı ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hadi gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Var olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah şehit vermediğimiz günler olsun.
İnşallah hep beraber huzurlu ve mutlu günler.